Ayasofya, Kilise, Cami, Müze. Ayasofya, Milattan Sonra 360 tarihinde Bizans İmparatoru II. Constantius'un döneminde önce ahşap olarak yapıldı. Kentin en büyük yapısı olduğundan Büyük Kilise diye anılırdı. Sonradan adı Ayasofya oldu. Bu ad İncil'de İsa'nın niteliklerinden biri olan Kutsal Bilgelik anlamına geliyordu. Yapı 404'te Patrik Khrysostomos'un sürgüne gönderilmesi üstüne çıkan halk ayaklanmasında yıkıldı. Yerine 415'te ikinci kez gene ahşap bir kilise yapıldı. Bu da 532 yılında Hipodram'da başlayan Nika ayaklanmasında yakılıp yıkıldı. Bunun üstüne İmparator Justinianus kilisenin üçüncü kez yapılması için buyruk verdi. Yapının bir kez daha yanmasını önlemek için taştan yapılmasına ve imparatorluğun görkemini yansıtacak yücelikte olmasına karar verildi. Planı dönemin ünlü ustaları Anthemios ve İsidoras'a çizdirildi. Ayasofya'nın bu sonuncu yapımında 1000 usta ve 10.000 işçi çalıştı. Çalışmalar 25 Şubat 532'de başladı. Kilisenin açılış töreni ise 537'de yapıldı. Bu yapı bugünkü Ayasofya'dan farklıydı. Bitiminden 22 yıl sonraki büyük depremde kubbenin doğu yönü bütünüyle çöktü ve önemli bir onarımdan sonra 562'de bir kez daha gerçekleşen tören ile yeniden açıldı. Ayasofya bundan sonra da çeşitli nedenlerle birçok onarım gördü. Yapıya en büyük zarar 1206 tarihinde İstanbul'u yağmalayan Batı Hristiyanlarının Haçlı orduları tarafından verildi. Haçlılar bütün kent gibi bu anıtsal yapıyı da yağmaladılar ve kilisedeki kutsal eşyaları sökerek, kırarak hayvanlarına süs yaptılar. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u 1453'te fethedince 1206'dan beri harap ve bakımsız bırakılan Ayasofya'da ilk cuma namazı kılındı. Kilise büyük onarımlarla ve içinde yapılan büyük değişimlerle camiye dönüştürüldü. Osmanlı İmparatorluğu döneminde çok iyi bir bakım gördü. Cumhuriyet döneminde Atatürk'ün isteğiyle 1935'te Bizans sanatını belirleyen bir müze haline getirildi. Cami yapıldığında kapatılan mozaik ve duvar freskleri temizlenerek ortaya çıkarıldı. Yakın dönemde yeniden Fatih Sultan döneminde yapılan duvar kalıntıları ortaya çıkarıldı.
Son olarak bu videoyu yükledikten birkaç gün önce Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı ile 24 Temmuz 2020 tarihinde 86 yıl sonra Cuma namazı kılınarak ibadete açıldı ve tekrar cami oldu. Ayasofya'da Güney Galerisi'nin ardında 30.000 kitaplık bir kütüphane vardır. İznik çinileriyle süslü olan bu yapı Osmanlılar döneminde yapılmıştır. Ayrıca Türk mimarlığının en seçkin örneklerinden birini oluşturan bir şadırvan ile mufakkitane ve Sıbyan Okulu eklenmiştir. Ayasofya dikdörtgen biçiminde kareye yakın planlıdır. Mihrapla birlikte boyu 80,9 metre, eni 70 metredir. Orta kesimde yükseklik 24,3 metredir. 4 fil ayağına dayanan kubbenin çapı 33 metredir. Kubbenin yerden yüksekliği 55,6 metreyi bulur. Yapının bütün ağırlığı 107 sütun taşımaktadır. Bunların çoğu yeşil somaki mermerden, bir bölümü Mısır porfirindendir. Alttaki 8 yeşil somaki sütun Efes Artemis Tapınağı'ndan getirilmiştir. Geri kalan bütün mermerler Marmara Adalarındandır. Ayasofya, statüsü ne olursa olsun, genel görünümü, çizgilerindeki uyumu, orantılarıyla kendinden sonraki bütün kubbeli yapıları etkilemiş olan gerçek bir mimarlık başyapıtıdır. Ayrıca iç süslemeleri, mozaikleri, freskleriyle insanlık tarihinin en büyük yapıtlarından biridir. İnsanlığa ve bizlere düşen bu eseri gelecek nesillere aktarmaktır.